Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Tamer Karadağlı Altın Kelebek'te birisi mimik yapıyor arkamda sandım sözleriyle kendisine gönderme yapan Çağlar Ertuğrul hakkında konuştu. Usta aktör espri yapmış çocukcağız. Bir alınganlık söz konusu değil. Bizler onların meslek büyükleriyiz. En ufak davranışlarında onlara tepki gösteremeyiz. Genç kardeşlerimize karşı daha fazla toleranslı olmamız gerekiyor. Bir sorun görmüyorum ifadelerinde bulundu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.